Merhabalar, Tam Öğrenim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda size ben ÖBA videolarını izledikten sonra, uzman öğretmenlik videolarını izledikten sonra kesinlikle yapmanız gereken birkaç şey var arkadaşlar. Onları söyleyeceğim. Onları kesinlikle yapmayı unutmayın. Hemen şimdi onların neler olduğunu açıklayacağım. Arkadaşlar eğer abone değilseniz lütfen abone olun ve bildirim zilini açın. Biliyorsunuz ki ben uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik videoları, ders videoları çekiyorum arkadaşlar. Onu da kanalımdan takip edebilirsiniz. Kanalımda bulunan oynatma listelerinden arkadaşlar tüm modülleri tek tek izleyebilirsiniz. Hafıza teknikleriyle de bunları arkadaşlar işlediğimiz derslerimiz var. Onları da inceleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Haydi fazla lafı uzatmadan başlayalım. İlk olarak Google'a MEBBİS yazdık. Sonra MEBBİS'imize girdik arkadaşlar. Buraya şifrenizi yazarak MEBBİS'inize girin. Evet, MEBBİS'e girdikten sonra arkadaşlar şurada bulunan, şu sol tarafta bulunan MEBBİS tuşuna tıklıyoruz. Ve buradan sol taraftan arkadaşlar hizmet içi eğitim modülü var. Ona tıklıyoruz. Buradan da arkadaşlar kursiyer işlemlerine tıklıyoruz. Kursiyer işlemlerinin altında faaliyet değerlendirmeye geldik. Ve burada arkadaşlar bizim uzman öğretmenlik semineri olması lazım. Bu faaliyet adı yerine. Burada bekliyor yazıyor. Şimdi arkadaşlar sol taraftaki klasör ikonuna tıklayalım. Klasör ikonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın burada faaliyet programı ile şimdi burayı değerlendirmemiz lazım ilk önce arkadaşlar. Bunun değerlendirmesini yapın. Ben değerlendirmesini yapıyorum. Ben eğitimi çok beğendiğim için hepsine 5 puan veriyorum arkadaşlar. Sonra da buradan kaydet tuşuna tıklayacağız arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar bize şöyle bir uyarı geldi. Dikkat, yüz yüze eğitimler için onay işleminden önce faaliyet görevlileri değerlendirme anketi doldurulmuş olmalıdır yazıyor. Fakat bu yüz yüze bir eğitim olmadığı için arkadaşlar buna gerek yok. Burada onay tuşuna basacağız. Geldik şimdi arkadaşlar. Eğer sertifikaya geldikten sonra üst menüde bulunan rapor al tuşuna tıklıyoruz. Tıklıyoruz şuraya. Tıkladık. Şimdi arkadaşlar buraya sertifikamız geldi. Seminer belgemiz geldi. Şimdi bu seminer belgesini artık tamamdır. İşlemimizi tamamlamış olduk. Bunu biraz yakınlaştırayım. Şöyle %100'e getireyim. Bu sertifika belgesini arkadaşlar isterseniz yazdırabilirsiniz. Nasıl yazdıracaksınız? Burada yazıcı tuşu var bakın. Yazıcıya tıklıyorsunuz ve buradan yazdır deyip yazdırabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle şuradan bilgisayarınıza indirip bakın şurada PDF indir var. Buradan bilgisayarınıza indirip daha sonra kullanabilirsiniz. Bakın uzman öğretmenlik Programı Uzman Öğretmenlik Eğitim Programı semineri diyor. Yeri Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü Merkez Teşkilatı Bakanlık. Tarihi yazmış burada arkadaşlar. Numarası yazmış. Süresi 180 dakika. Bu belgeyi arkadaşlar almaya hak kazandık. Böylelikle işte burada eğitim yöneticisi ve genel müdürün imzası onayı var. Bunu arkadaşlar bilgisayarımıza indirelim şimdi. Şuradan PDF olarak indirelim. Tamam. Bunu artık bilgisayarımıza indirip artık bunun baskısını yapabiliriz arkadaşlar. Bu artık bizim kullanacağımız bir sertifika olur arkadaşlar. Böylelikle uzman öğretmenlik seminer belgesini tamamladığımıza dair bir belgemizi almış olduk sevgili arkadaşlar. Evet, bu şekilde seminerimiz bu şekilde tamamlamış olduk. Hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. Bundan sonra da artık bizim önümüzde ne kaldı? Buradan sonra bizim önümüzde artık sınava girmek var. Sınava girdikten sonra eminim ki bütün arkadaşlarımız geçerli puan alıp 70 ve üstü puan alıp uzman öğretmenlik sınavına girenler uzman öğretmenlik ya da başöğretmenlik sınavına girenler başöğretmen unvanını almaya hak kazanacaklardır. Ben eminim arkadaşlar. Sizler de buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer abone olmayan arkadaşlarımız varsa lütfen aşağıda bulunan abone ol tuşundan abone olun. Ben öğretmenlere yönelik bu tür eğitici videolar arkadaşlar kanalımda yayınlamaya devam edeceğim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.